Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammedin. Sallu ala tabibi kulubina Muhammedin. Sallu ala şefii zunubina Muhammedin. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ي خَلَقَ الْاَزْوَاجَ كُلَّهَا وَجَعَلَ لَكُمْ مِنَ الْفُلْكِ وَالْاَنْعَامِ مَا تَرْكَبُونَ. Sadakallahul azim. Evet değerli kardeşlerim, içerisinde bulunduğumuz, yaşadığımız şu alem, şu dünya şüphesiz ki Cenab-ı Allah'ın takdiri ve planıyla olmuştur. Öyle biz doğduk, geldik, yaşıyoruz. Zannediyoruz ki her şey tesadüfen böyle oluşmuş. Geziyoruz, dolaşıyoruz. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de yeryüzünün belli bir döşekle döşendiğini, arada menfezlerin, yolların, dağların arasında her tarafa ulaşılabiliyor. Bir düşünebiliyor musunuz? Şöyle bir yer yok değil mi yeryüzünde? Bütün her tarafı dağlarla çevrilmiş, ortasında hiç çıkılamıyor. Dışarıya çıkılamıyor. Öyle bir şey yok. Allah Celle Celaluhu bütün hepsini belli bir plan içerisinde. İnsana vermiş. Dağları da, denizleri de, gökyüzünü de, yeryüzünü de insan dalıyor denizlerin dibine, çıkartıyor hazineleri oradan. Kaç kilometreden değil mi çıkartıyor gazları, doğal gazları, şeyleri denizlerin dibinden. Çıkıyor ay şeylere, fezalara çıkıyor, semalara, dağları deliyor, menfez şeylerle deliyor, deliyor, kazıyor. Hepsini Allah Celle Celaluhu insana vermiş. Bütün dünyayı vermiş insana. İstediğin gibi kullan. Başka bir mahluk yok. İnsan. Hepsini insana vermiş Allah Celle Celaluhu. Bütün hepsini kullanıyor. Denizlerden de, karalardan da, semalardan da uçuruyor uçakları. Hepsinde istifade ediyor. Allah Celle Celaluhu bunları böyle Allah'ın birer nimeti, bunlar hepsi Cenab-ı Allah'ın takdiriyle Allah Celle Celaluhu bunların yad edilmesini, bu nimetleri veren zatın hatırlanmasını istiyor Allah Celle Celaluhu. Onun zikredilmesini, hatırlanmasını istiyor. Buyuruyor ki Allah Estağfirullah. وَالَّذ۪ي خَلَقَ الْاَزْوَاجَ كُلَّهَا. O Allah ki خَلَقَ الْاَزْوَاجَ كُلَّهَا. Bütün çiftleri o yarattı. Bütün çiftleri oraya yarattı. Cenab-ı Allah ve min kulli şeyin halakna zevceyni. Allah öyle buyuruyor. Estağfirullah. Her şeyi biz çift yarattık. Leallekum tezekkerun. Belki düşünürsünüz. Tek olan Allah'tır.
Allah'tan başka ne varsa hepsi çifttir. Ağaçlar da öyle, mahlukat, canlılar da öyle, cansızlar da Allah Celle Celaluhu hepsini çift yaratmıştır. Kendisine mahsus tekliği ayırmıştır. Kendisinden başka yaratmış olduğu her şeyde Allah Celle Celaluhu çiftli. Bak bunu Cenab-ı Allah bizlere hatırlatıyor. Allah Celle Celaluhu her şeyi, o Allah ki halakal ezvace külle, bütün çiftleri o yarattı ve ceale leküm, ve o Allah Celle Celaluhu sizlere yarattı, sizlere kıldı. Minel fulki, gemilerden, vel en'ami, bineklerden, hayvanlardan, ma terkebune, bineceğiniz. Üzerine bindiğiniz, bineceğiniz gemiler ve davarlardan, o binek hayvanlarından onları yaratan Allah Celle Celaluhu'dur. Şimdi burada Allah Celle Celaluhu buyuruyor ayet-i kerimede, üzerine bineceğiniz şeyleri Allah yarattı. Bak eskiden ne biliniyordu? İki tane şey, daha önceleri biliyorsunuz. Nuh Aleyhisselam'ın gemiyi yapmadan önce gemi de bilinmiyordu. Allah Celle Celaluhu vahyetti ona. Geminin yapılmasını, denizde seyrini Allah öğretti. Öyle insanlar gemi yaptılar. Hayvanlar bineklerin üzerine binileceğini Allah Celle Celaluhu insanlara öğretti. Şimdi eskiden sadece onlar vardı. Şimdi neler var değil mi? İnsana Allah Celle Celaluhu bak üzerine bineceğiniz şeyler. İfade sığa ileriye yönelik. Kelime ileriye yönelik. Üzerine bineceğiniz. İnsan şimdi neye biniyor? Artık hayvanlara binmiyor. Uçaklara biniyor, trenlere biniyor, arabalara biniyor, otobüslere. Allah için ne değişik şeyler. Bunları üzerine bineceğiniz şeyleri Allah yarattı. Bunları kim yapabilme imkanı, yürütülebilme imkanını, bunların tasarlayıp yapılabilme imkanını kim bahşetmiştir? Hepsini Allah Celle Celaluhu. Dolayısıyla insanın üzerine binmiş olduğu şeyler hepsi Allah'ın birer nimetleri. Cenab-ı Allah buyuruyor ki bunları Allah yarattı. Ne için? لِتَسْتَوُوا عَلَى ظُهُورِهِ. Siz onların üzerine böyle dimdik, sapsağlam durasınız diye. Üzerinde bindiği zaman, hayvana, arabaya bindiği zaman o rahat. Hiç aklına gelmiyor o bir şey seni şey yapacak, kazadan korumak için de işte ayet-i kerime okuyacağız şu anda. Ama rahatsın değil mi orada? O hiç ferah. Onun üzerine böyle rahat, dümdüz, rahat bir şekilde binesiniz, üzerine oturasınız diye bunları Allah Celle Celaluhu size yarattı. Gemiye biniyor, denize seyrediyor. Trene biniyor, rayın üzerinde, demir üzerinde hiç sarsmadan tık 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 gidiyor. Hiç. Ve gemide seyretmesi öyle. Bineklerde de öyle mesela hayvanların bak bir kısmı değil mi? Üzerine bindiği zaman Cenab-ı Allah öyle yaratmış onu. Bir at şeyini atıyor, halbuki ne kadar zıplıyor adam. Halbuki üzerindeki şey dümdüz duruyor.
Dümdüz duruyor üzerinde. Atın üzerine bindiği zaman o zıplıyor zıplıyor ama sen üzerinde fazla zıplamıyorsun. Onun zıpladığı kadar. Cenab-ı Allah o şekilde yaratmış onu. Sümme Allah sümme sonra da tezkuru nimete rabbikum. Rabbinizin nimetini hatırlayasınız diye. Bunu düşünmeyin, bu kendi kendine oluşmuş. Bunu Allah size tasarlamış. Allah Celle Celaluhu bunun tedbirini yapan Allah'tır. Sizlere gemileri, sizlere o binekleri, bunların hepsinin nimeti veren Allah. Bunu hatırlayasınız, anasınız. Sonra da ve tekulu idesteveytum aleyh, onların üzerine bindiğiniz zaman, böyle dümdüz olduğunuz zaman üzerine bindiğin. Aklına ne, aklımıza ne gelecek Allah buyuruyor. Allah'ın nimeti aklınıza gelecek. Şimdi adam arabaya bindiği zaman bak ne yapacak? Üzerine bindiğin zaman gemiye, arabaya, bineye Allah'ın nimeti, bu Allah'ın bana lütfudur. Bu hayvan, bu koca deve, bu koca katır, bu koca at beni üzerinde tutuyor, beni indirmiyor aşağı. Demek ki diğer şeyler de öyle. Hepsi Allah Celle Celaluhu onları sükunetle insanın hayatına, yaşayışına elverişli kılmış. Onların üzerine böyle dümdüz olduğunuz zaman Allah'ın nimetini hatırlayarsınız. Ve tekulu, ve onun üzerindeyken şöyle diyesiniz diye Allah size bunları verdi. O Cenab-ı Allah onlara bindiğimiz zaman ne yapacağımızı, nasıl hamd edip şükredeceğimizi bizlere öğretiyor Kur'an-ı Kerim'de. Subhanellezî sahhara lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu mukrinin ve innâ ilâ rabbinâ lemunkalibûn. Böyle diyesiniz diye Allah size verdi onları. Böyle demediğin zaman o nimetin şükrünü ifa etmiş olamazsınız. Olamayız. Bak Allah öyle buyuruyor. Böyle Allah bu nimetleri verdi ki böyle diyesiniz diye. Böyle demediği zaman demek ki insan o nimete karşı olan şükrünü Allah'a hatırlamış, o şükrü ifa etmiş olamaz. Ne diyeceğiz? Subhanellezî sahhara lenâ hâzâ. Anlamı ne? Subhanellezî, o Allah'ı biz eksikliklerden, noksanlıklardan tenzih ederiz. Allah'ımızın hiçbir eksikliği, noksanlığı yoktur. Her şeyle mükemmeldir. Yarattıklarıyla da, zatıyla da, sıfatlarıyla da. En kamil ve en ekmeldir Allah Celle Celaluhu. Biz onu her türlü eksiklik, noksanlıklardan tenzih ederiz. Hiçbir eksikliği yok. Subhane dediğin zaman öyle diyoruz. Ne demek? Subhanallah. Ne demektir? Allah Celle Celaluhu'nun hiç eksiği, noksanlığı yok. Tam kamildir demektir Allah Celle Celaluhu. Noksanlık bizde var. Ellezî, o Allah ki sahhara lena hâzâ. Bize şunu musahhar kıldı. Bize itaat eden, bizim emrimize, bize elverişe kıldı bize bu gemiyi, bu hayvanı. Bak musahhar kıldı. Sen ona dur diyorsun, hayvan duruyor. Deh diyorsun, gidiyor. Koca gemiyi, değil mi? Kaç bin ton gemiyi adam bir düğmeyle, bir dümenle beraber ne yapıyor onu? Götürüyor onu adam.
O şeye güç yeter mi insanın, şu aciz küçücük bir insanın o şeyiyle durdursan onu elinle bakalım. Değil mi? Allah Celle Celaluhu'nun vermiş olduğu o akılla onları ne yapıyor Allah? Bizim istifademize elverişli kılıyor onları. Ve mâ kunnâ lehu mukrinin. Sonra şunu itiraf ediyorsun. İtiraf ediyoruz Allah'ımıza. Ve mâ kunnâ lehu. Biz o bine, o hayvana olmazdık. No mukrinin. Biz ona güç yetiren, onu istediğimiz gibi kullanan, onu istediğimiz tarafa sevk etme imkanına biz sahip değil, onu zapt eden değildik biz. Sen zapt edebilir misin? Allah onu zapt etme kabiliyetinde kılmasa o deveyi, o katırı sen zapt edebilir misin? Bir çifte vurduğu zaman uçurur seni havaya. Ama Allah ne kılmış? Bak onu, biz onu zapt edici değiliz. Cenab-ı Allah ona biniyorsun üzerinde, hiç seni atmadan götürüyor seni. Allah Celle Celaluhu işte bu nimeti Cenab-ı Allah bizlerin hatırlamasını, yad etmesini istiyor. Ve inna ila rabbina lemunkalibun. En nihayetinde ve inna muhakkak ki bizler ila rabbina, Rabbimize lemunkalibun, elbette ona dönücüleriz, ona gidicileriz. Cenab-ı Allah bu dünyada vermiş bu nimetleri dünyada yaşayacağız, şükredeceğiz. Sonuçta akibette dönüşümüz varacağımız Cenab-ı Allah'ın huzuruna, Allah Celle Celaluhu'nun bize lütfedeceği nimetleredir. Bunu Cenab-ı Allah hayvanların, bineklerin üzerinde bulunduğumuz zaman bu duayı okumamızı bizlerden Allah'ımız Kur'an'da istiyor. Emirdir değil mi? Bunu yaparsanız diyor Allah Celle Celaluhu. Bu nimetin şükrü ancak bununla ifade edilir. İfade edilir. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geçen de yazmıştık orada sefere gittiği zaman bak bu duayı okuyoruz. Bir de bunun yanında Resulullah nasıl uygular idi? Ne yapardı aleyhissalatü vesselam? Bineğin üzerine çıktığı zaman, bir sefere, bir yolculuğa gitmek için gittiği zaman ne yapardı? Hamidallah, elhamdülillah. Ondan sonra ve sebbaha, tesbih eder, subhan, ondan sonra ve kebbara selâsen, üç defa da tekbir getirir. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Sümme kâle, sonra da şu duayı okurdu. Subhanellezî sahhara lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu mukrinin ve innâ ilâ rabbinâ lemunkalibun. Bir rivayette de bunu da tekrarlamış olalım. Tabi şunu da ben size tavsiye edeyim. Bu dua sefere çıkacak olan kimsenin okuyacağı dualardan bir tanesi. Bir de bunun yanında Resulullah'ın hadis-i şeriflerde geçen, hadislerde geçen çok güzel anlamıyla beraber insan yolculuğa çıkacağı zaman okuyup her şeyini Allah'ımıza havale etmesi ve döndüğü zaman selametle sahip olduklarına kavuşabilmesi için nasıl dua etmesi gerektiğini Resulullah bizlere öğretmiş, kendisi de yapmıştır.
Evet, çok fazla uzatmamak için hadis-i şerifi evet kısaca Aleyhisselatü Vesselam, Ya Rabbi şu bizim yolculuğumuzda biz iyiliği, takvayı isteriz. Razı olacağın amelleri isteriz Ya Rabbi. Allah'ım şu yolculuğumuzu bize kolay eyle. Onun uzaklığını bize dür katla Ya Rabbi. Ya Rabbi seferde, yolculukta benim sahibim sensin. Geride bıraktıklarıma da halife sensin Allah'ım. Ya Rabbi sana sığınıyorum. Seferin, yolculuğun meşakkatlerinden, sıkıntılı hallerinden sana sığınıyorum. Ya Rabbi dönüşte beni üzecek hadiselerle karşılaşmaktan sana sığınıyorum. Ya Rabbi dönüşümün kötü bir dönüşle olmasından sana sığınıyorum. Mallarımda, evlatlarımda, geride bıraktıklarımda beni üzecek, beni mahzun edecek, bana kötü bir dönüşe dönecek her türlü şeylerden sana sığınıyorum Ya Rabbi diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kısaca öz olarak bu duayı yapar ve bununla beraber dönürken de yani dönüş esnasında buna bir dua daha ekler. Aibune, abidune ila Rabbina hamidun duasını da eklerdi sallallahu aleyhi ve sellem. Hemen toparlayalım. Hazreti Ali radıyallahu anh, şimdi yukarıda dedik ya, ne yapacaktı? Elhamdülillah, Subhanallah, üç defa tekbir, sonra Subhanellezi sahhara lana hâzâ duasını okuyacak. Hazreti Ali radıyallahu anh bunu yaparken nasıl uygulamasını Resulullah'tan nasıl gördüğünü bizlere anlatıyor ki aleyhissalatü vesselam bineğinin üstüne bindiği zaman elhamdülillah dermiş. Subhanallah, Subhanellezi sahhara lana hâzâ ve mâ kunnâ lehu mukrinin ve inna ilâ rabbina munkalibun. Bunu okuyor. Sümme kâle, sonra tekrar elhamdülillah. Üç defa, selâse merrat. Üç defa elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Sümme kâle Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Üç defa. Sonra sümme kâle, sonra da şöyle dua ederlermiş. Subhaneke inni zalemtu nefsi feğfirli fe innehu la yağfiru zunube illa ente sümme dahike. Aleyhisselatü Vesselam bu duayı okuduktan sonra da mübarek bineğin üzerinde de sallallahu aleyhi ve sellem gülerlermiş. Gülermiş bineğin üzerine çıktığın zaman. Şimdi bunu biz de uyguladığımız zaman sünnettir işte bu. Yani din yaşamak nasıl olur? Bunları okuyoruz değil mi şu anda? Din yaşamak nasıl olur? Arabaya bindiğimiz zaman gidiyoruz mesela, otobüse bindik, metroya bindik. Nereye binersek binelim. Kendi arabamıza bindik. Ne diyoruz? Dini yaşa, ameli salih işte. İşte bu ameli salihtir bunu yapmak. Bunu yaşamak işte bindiğimiz zaman gafil olmayarak bunları uygulamak. İşte sünnettir ve dindir. Aleyhisselatü Vesselam da öyle yapmış. Bunları okurdu, sonra da güldü. Hazreti Ali dediler ki niye güldün ya emiral müminin? Dedi ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm ki bu duayı okurduktan sonra o da gülüyordu sallallahu aleyhi ve sellem. Sordum ya Resulullah niye güldünüz? Aleyhisselatü Vesselam buyurmuşlar ki Kul şu duayı okuduğu zaman, baktı, ne diyoruz Cenab-ı Allah? Subhanellezî, subhaneke ya Rabbi, seni noksanlıktan tenzih ederim. İnni zalemtu nefsi, ya Rabbi ben kendi nefsime zulmettim. Ben zalimim ya Rabbi. Ben günahkarım ya Rabbi. Allah'a karşı bunu söylüyorsun. Fagfirli, ya Rabbi sen beni bağışla. Fe innehu la yaghfiru zunube illa. Ya Rabbi günah senden başka bağışlayacak yok ya Rabbi. Sadece sen bağışlarsın. Ben de günahkarım, sen beni bağışla. Böyle dediği zaman Cenab-ı Allah bundan Allah'ın ilgisini çekiyor. Cenab-ı Allah bundan hoşnut oluyor. Hoşnut olduğu için Allah Celle Celaluhu kulu böyle kendisine münacatta, yalvaramada bulunup hoşnut olduğu için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gülmüşler. Buyurdu ki Resulullah burada Allah'ın rızasının, kulun böyle yalvarısıyla rızasını ifade etmek için Resulullah aleyhi ve sellem güldüler. Ben de onun için güldüm buyurdu. Demek ki bizlere de aleyhissalatü vesselamın uyguladığı gibi mümkün mertebe sünnetlere riayet etmeyi Cenab-ı Allah muvaffak eylesin. Gecemiz mübarek olsun. El Fatiha.